Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen boğumuzla maça girelim. Arkadaşlar yedi yüz kırk ikiye kadar getirdim. Aslında bunu yedi yüz kırk dokuza kadar getirmiştim. Ee, arkadaşlar sonra yedi yüz otuz ikiye kadar düşürdüm. Sonra bir artı on aldım ve yedi yüz kırk iki oldu. İnşallah bu maçta da bir artı sekiz alıp arkadaşlar rahatça yedi yüz elli yapıp ve Crow Race geldi. Selamünaleyküm kankacığım. Tamam. Senin de durumun üzgün, benim de tamam. Ya şimdi e, bu haritada bakın arkadaşlar, Mistik Dokunuş haritasında e, yedi yüz kupalardaysanız asla Surge ve El Primo'lara güvenmeyin. En şerefsiz onlar oluyor çünkü. Surge ve Primo'lar çok şerefsiz zaten, gördüğünüz gibi bakın. Bütün harita full Surge şerefsiz Primo olduğu için. Sen gel bakayım. Ama alamam seni ya. Neyse tamam tamam git kanka git. Tamam kendin geberirsin bir yerde. Ben kaçıyorum. Bye. Yani ilk defa hayatımda bana bir yılışmayan bir Crow gördüm. Adamsın, o Crow nerede lan? Adamsın Crow, aferin. Öldür lan onu. Lan öldür. Tamam kanka alırsın onu. Arkadaşlar yaptık mı? Bu kadar mı? Yaptık mı? Ve arkadaşlar yedi yüz elli bir yedi yüz elli kupa. Bo be yes. Arkadaşlar yes be. Ve arkadaşlar yedi yüz elli kupa bo mu geliyor? Ve arkadaşlar bu kupayı nasıl geldim bilmiyorum ve arkadaşlar bazen yani arkadaşlar bazen takım oldum. Bazen pustum, bazen sattım adamları, bazen e, yürek yedim, direkt daldım. Bazen de çok hızlı öldüm maçlarda. Bazen direkt öldüm. Bayağı bir koydu. Yani öyle evet arkadaşlar çok mutluyum yani şu anda yedi, yirmi beş rütbe bok. Kaç tane yirmi beş rütbe karakterimiz var? <laughs> Evet bir hemen bakalım. İşte boğumuz var, Şerimiz var, Edgar'ımız var, Bull'umuz var. dört etti. Sonra bizim bir de bir Tara'mız vardı beş. Ve Carl'ımız var altı. Ve arkadaşlar şi... iki gün sonra gelecek videoda arkadaşlar Crow'u yapmayı düşünüyorum. yirmi beş rütbe tutarsa inşallah yani yapabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.